Atatürkçü teğmenlerin ihracına karşı çıkan korgeneral biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz, emekliliğini istedi.
Teğmenlerin sürecinin başladığı andan itibaren adeta ateşe benzin dökerek, yangını hızla büyüterek yapılan girişimler neticesinde en sonunda tecrübeli, birikime sahip bir korgeneralimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayrılmak durumunda kalmıştır.
Atatürkçü teğmenlerin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilmelerine karşı çıkan Yüksek Disiplin Kurulu'nun da başkanı olan Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı Korgeneral Tevfik Algan emekli oldu. Emeklilik dilekçesini görev yeri değiştirildikten sonra verdi Algan. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Korgeneral'in görev yeri değişikliğinin nedenini açıklamadı.
Görevlendirmeler Türk Silahlı Kuvvetleri'nde idaridir. Ona bir görevlendirme yapıldı. Görevlendirmeler idari ihtiyaçlar çerçevesinde uygulanır. Emeklilik kararı kendi isteği.
Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın yönetim merkezidir. Siz bu kadar yoğun iş yükü olan bir komutanı alıp başka bir göreve seni geçici olarak görevlendiriyorum dediğinizde bunun anlamı ben seni istemiyorum, emekli ol demektir.
And içeriz ki laik, demokratik Türkiye Cumhuriyetleri bağımsızlığına.
Personelin eyleminin devletin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarına zarar verecek nitelikte tutum ve davranış veya ağır suç veya disiplinsizlik teşkil eden fiil olarak kabul edilemeyeceği, silahlı kuvvetlerden ayırma cezası verilmesine yer olmadığına karar verilmesi.
Teğmenler hakkında verilen ihraç kararına 3 üye ile birlikte Yüksek Disiplin Kurulu'nun da başkanı olarak karşı çıkmıştı. Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı Korgeneral Tevfik Algan 3. Ordu emrine verildi. Bu atama sonrası Korgeneral Algan emekliliğini istedi.
Kurmay Başkanlığı gibi bir görevde bulunan Korgeneral'in bu görevden alınıp başka bir göreve verilmesi yaşamın doğal akışına aykırı.
CHP Genel Başkan Yardımcısı emekli Amiral Yankı Bağcıoğlu da emekli askeri hakim Ahmet Zeki Üçok da Korgeneral Algan teğmenlerin ihracına karşı çıktığı için görev yeri değiştirildi. O da emekliliğini istedi diyor.
Tevfik Algan Paşa kendisine yapılan bu muamelenin ne anlama geldiğini bildiği için emekliliğini istemiştir. Ve emekliliğin istemesi tesadüf olarak değerlendirilemez.